Merhaba arkadaşlar. Arrow'la Happy Wheels oynuyoruz ilk bölümüne hoş geldiniz. Yani aslında ben <sighs> Minecraft çekiyordum. Bayağı bir çekiyordum. Çekiyordum. Dum. Dum. Sonra bir şey oldu bana. Şu an Minecraft'a giremiyorum abi. Don't trust the sign. Don't different classes. Şuna gireceğim ben bir ya. Bir dakika. Şuna bir gireyim. Ya oyun çok eğlenceli abi ya. Öyle böyle yani. Yani şimdi ben bir hatırlarsam tabii. Evet. Bir dakika. Lanet tuşlar ne? Allah. Abi yok oluyorsun. Iy. Hayır. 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 Aa. Ah, ah, ay al. Ay ben. Allah. Aynen. Oy oy oy. Ah, Allah Allah. Ah. Kalk lan, kalk lan. La, oğlum. Hayır. Kalk. Ana. Ha. Allah. Hayır, hayır. Allah. Pislik. Evet. Hayır. Hayır. Hadi be. Kaskım. Allah. Tamam. Başla. Yaparsın. Evet. Hayır. Evet. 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 Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Allah. Evet. Ah, anneni. Evet. Çık abi, tamam çık ya. Çık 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 tamam. No exit the menu. Funny glitch. Funny glitch. Funny glitch. That I do that for your child. Oh, oh. Evet, devam.
Ah, işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hayır. Kahretsin. Ha, iyi var. Allah. Dede. Bunu yapmak istemiyordum. Beni zorladılar. Hop. Hadi be, kadın gitmedi. Aha. Hadi be. Hadi. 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 Hayır. Hayır. Denediğimi söyleyin. Denediğimi söyleyin. Baştan. Allah. Hayır. Ah. Allah. Dede. Dede. Dede sallanma dede. Dede. Dedem kalp krizi geçiriyor. Gelin. Allah. Oha. Çüş. <laughs> Hadi lan. Hadi. Oha. Yuh. Oo. Özür dilerim bayan. Özür dilerim. Aha. Başka kim kaldı? Başka kim kaldı? Ah, kahretsin. Hadi. Evet. Başka bir dakika. O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? O neydi? Ay bu kesin Justin Bieber'la ilgili bir şey. Ana. Aa, aa. Dede hadi şey diyorum dayı. Yuh. Çocuğum öldü. Çocuğu öldürdün öküz. Oha. I believe I can't. Ne? Hayır, hayır. Oha, yuh. Oha, yuh. Oha. Lan. Böyle git. Böyle. Hayır, hayır. Hadi. Yaptı. Hayır.
Ay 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 hayır. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Party hard, party hard, 13 14 15 16 17 18 19 20. Hayır. 22 23 24 25 26 27 28. Tamam tamam. Vurmayın, tamam. Çıkıyorum ben, vurmayın. Sen ölmüş müsün? Ben niye öleyim oğlum? Everyone hates me. I want to die, bitch. Oh my god. Evet, bayağı bir şeymiş maşallah yani. Ha evet, şey tamam. Allah. Anam. Bu oyun bile kastıysa yani sen düşün artık. Na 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 na. Oha. <laughs> Zararı bir tek kendi değil ki adamın abi anasını. Christmas Massacre. First of all you will win the bonus the party. Ne? Bir dakika. What the fuck? Oh my. Al işte. Bu oyun yapan Russell'ı ben. Hey Zombie Part. Just find out what will happen. Sadece ne olacağını bul. Sorry soldier, this is only so it for us. You can ride in... Oha! Ne oluyor lan? Bu ne abi, bu mu yani? Buna girmiş miydim ben ya? Ha, girmemiştim. Allah. Oh maşallah. İkili combo. Hayır. Allah. Anasını. Oy. Anam korktum. Aha. Bence öldürdüm. Evet, bence kesin öldürdüm.
Ay. Nene. Bakamıyor muyuz böyle ya? Hayır. Ha tamam. Oy. Ay tamam. Oha ne sapık bir şey abi bu ya. 195 nokta imkansız. Ne imkansız lan bu? Ne imkansız? Gel gel, ne imkansız? Gel göster bakayım. Ne imkansız? Den deren deren dereren den deren dereren deren den. Bekle tamam. Den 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 dereren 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 den den dereren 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 dereren. Oha. Dededen. Bir daha, bir dakika, tamam o zaman. Dereden. Ve bu kadar. Bu arada video 10 dakika oldu. Colorful. Maşallah çok renkliymiş maşallah, gidin. Öldü. Tamam. Ay. Oy oy anam oy. Hayır. <laughs> Git, bu ne ya? Ah imkansız. Bu ne oğlum? İmkansız. İmkansız bir şey yoktur. Oh. Hii. Hii. Çık lan şundan. Alacağım şimdi daha. Execution. Ne? Lan yürü git. Tövbe estağfurullah ya Rabbim ya. Burada da mı siz varsınız abi? Oy ne oluyor anam? Oha. Evet gözüm o benim. Çık şundan ya. Ben böyle ölmek istemiyorum. Day day day. Anam anam anam. Ya! Oh ah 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 ah. Öf. Böyle olur mu ya?
O yanam. Onun nasıl yendim ben öyle? Aa, onu öldürecektik sanırım. <laughs> Al işte ya, bu ne? Bu ne oğlum? Allah kahretsin bunu yap, oyun yapan. Bu arada yapanın. Ben bitireyim, 12 dakika oldu.
Birazcık hızlı gelsin çocuğum. Tamam mı? Kapatma burayı.
Şimdilik ben böyle 12. dakikada bitireyim, hatta 13. dakika oldu. Yakında yayın çekeceğim. Dediğim gibi Minecraft'ı en kısa sürede düzelteceğim. Düzeldiği gibi Minecraft serilerini de çekmeye de devam edeceğim. Hepinize iyi günler.